Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gençler baştan da görmüş olduğunuz üzere sizlere Valorant'ı nasıl daha iyi oynarsınız ve yapmamanız gereken hataları da göstereceğim arkadaşlar. Çünkü zamanında o hataları ben yaptım gençler. O yüzden direkt videomuza geçelim arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. yüz aboneye ulaşalım gençler. Bir yüz abone olarak bakayım. Diyerek gençler şimdi ilk baştan alıştırmadan başlayalım. Gençler birçoğunuz da biliyor zaten açık poligon atış, atış e, testi, sky yerleştirme, spike imhası falan var arkadaşlar. Şurada poligona bir girelim. Önemli olan poligonda çok zaman geçirmeniz arkadaşlar. Poligonu hep oynayın derim çünkü orası aim'inizi cidden çok geliştiriyor ve aim'iniz de önemli arkadaşlar. Bu oyunda aim önemli. Bu Fortnite falan değil, build falan önemli değil. Aim önemli arkadaşlar. Şimdi direkt bir poligona girelim. Orada karakterleri falan seçiyorsunuz arkadaşlar. Bütün açılmamış karakterleri de oynuyor biliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi istediğiniz karakterleri seçip burada deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben genellikle Jett, Omen, e, ondan sonracığıma Sage ve Viper'la oynarım. Haritaya göre değişiyor arkadaşlar neyde oynadığım. Ama genelde Jett'le oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle kuşlar var arkadaşlar. O kuş yani atış şeyleri var. Ben bunlara kuş diyorum gençler. Bunlara falan vurabilirsiniz arkadaşlar. Buradan silahınızı falan seçiyorsunuz, istediğiniz silahları. Ondan sonra bunlara böyle e, vura vura şey yapabilirsiniz gençler. Aim'inizi geliştirebilirsiniz ama önemli olan benim için burası gençler. Şimdi birçoğunuzun yaptığı ilk hata. Cidden bu çok büyük bir hata arkadaşlar. Bunu asla yapmayın. Şimdi görmüş olduğunuz şöyle bir alıştırma diyelim. Robotların hepsi burada. Birçoğu arkadaşlar mesela kapıdan giriyoruz ya. Şimdi şuradan böyle gireceğiz. Birçoğu böyle yere bakarak gidiyor arkadaşlar. Olmaz. Mecbur böyle kafaya bakmanız lazım. Kafa hizası. Kafa hizası. Ee, takımınızdaki arkadaşların da kafasına bakabilirsiniz arkadaşlar. Ya ona göre hesaplayabilirsiniz. Şimdi mesela diyelim bu takımdaki arkadaşımız böyle kafasını hizaya alın. Hep böyle gezin etrafta. Hep böyle gezin. Hep böyle gezin aga. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu önemli bir şey arkadaşlar. Bir de reflekslerinizin geliştirmesi, geliştirmeniz gerekiyor. Böyle böyle tek tek atmaya çalışın arkadaşlar. Ya da Vandal'la oynuyorsanız iki ya da üç tane sıkmanızı öneririm. Ona alışın gençler. Böyle böyle. Bu arada benim de ilk elim aim'im kötü olabilir. Buradan sonra burada özel kare, özel güçleriniz falan var. Hepsine çalışabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bunları böyle hareket ettirebiliyorsunuz sesinizi falan. Tabii Jett de böyle. Ondan sonra böyle uçabiliyorsunuz. E, Space'e basılı tuttuğunuz zaman böyle havada süzülüyor arkadaşlar. Böyle üç tane atmaya çalışıyorum genelde gençler. Buna buna çalışmaya çalışıyorum. Tabii headshot'ta da çalışıyorum da şu üç tane sıkmaya da çalışıyorum. Çünkü her vurda elli arkadaşlar. üç tane vurunca da ölüyor. yüz elli vurmuş oluyor gençler. Burada aim'de çalışın ama şunu alıştırmaya kapatalım. Şimdi buraya eğer F ikiye basarsanız ajanınızı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. F üçten de buradaki hızı ben mesela orta yapmışım arkadaşlar. Ortada bütün ajanları vurmaya çalışıyorum. Ondan sonra zor yapacağım. Şimdi ortada e, yaptığınız zaman robotlar arkadaşlar gidiyor. Ben burada robotların zırhını da açtım. Normalde kapalı. Açtım bunların sınırsız cephane e, yana git derseniz arkadaşlar e, hareket ediyor. Hatta gösterelim şöyle. El, e, hedef öldür diyek. Hazır. Başla aga.
Şimdi bunlar yana gidecek. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Böyle hareket ediyorlar. Daha iyi hareket etmeleri o zaman ee, aim'iniz biraz daha iyi gelişir. Çünkü normal oyunda da, da karakterler hareket ediyor gençler, karşı takımdakiler. Böyle böyle bunları e, böyle oynayabilirsiniz. Mesela böyle vuramıyorsunuz ya. Burada ayarlarınızı azaltıp çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada ayarınız yazıyor. Ben de mesela sıfır nokta, e, virgül elli beşe oynuyormuşum gençler. Burada böyle. Şimdi çıkalım abi. F üç diyelim. Ee, ilk başta kolaydan başlamanızı öneririm. Yana gidi kapat. Şimdi bu ne arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz gibi bir zaman sonra kayboluyor arkadaşlar. Yani hızlıca vurmanız gerekiyor robotları. Mesela burada vuramadım. Benim de ilk elim gençler. Böyle epey uzun sürüyor burada gelmesi. Diğeri daha da iyi eğer ortayı seçerseniz burada yirmi beş tane vurmanızı istiyor arkadaşlar. Burası kolay. Hepiniz yaparsınız. Hepsiniz de, hepiniz, hepsini de vurmanız gerekiyor aslında burada gençler. Şimdi F üç diyelim, orta. Bu ortada yirmi vurmanız gerekiyor arkadaşlar kesinlikle. yirmi vurmanız gerekiyor. Ben genelde yirmi beş falan vuruyorum gençler ama şimdi büyük ihtimal, e, vuramayacağım. Sebebi ise daha yeni girmem. Ha böyle böyle gelişiyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Hatta genelde şöyle başka yerlere bakın, böyle hızlıca vurmaya falan çalışın. Böyle mesela. O zaman refleksleriniz de gelişiyor arkadaşlar. Yani mesela diyelim buradan gidiyorsunuz da yandan bir adam çıktı. O zaman direkt böyle vurabilirsiniz. Evet, on iki tane kaldı. Orada yazıyor arkadaşlar kaç tane vurduğunuz falan. Burada böyle vuruyorsunuz gençler. Dediğim gibi Vandal'ya iki ya da üç tane sıkmanızı öneririm. Hep kafaya, kafaya tek atıyor zaten arkadaşlar. Kafadan vurursanız direkt ölüyor zaten. Görmüş olduğunuz on yedi tane vurdum. Aslında yirmi, işte yirmi beşe geçiyorum. Onu full otuz yaptığımda, e, en zorun, en zorunu seçeceğim arkadaşlar. En zoru da cidden zor yani. Direkt, direkt gidiyor arkadaşlar. Gelip direkt gidiyor. Gördünüz mü? Ya onun için, bunun için biraz daha hızlı aim istiyor. Baksana hiç vuramıyor mesela. Zor, cidden zor gençler. Biraz daha şeyi hızlandırmam lazım. Ya da yavaşlatmam mı lazım lan? Bak mesela orada hızlandırmam lazım arkadaşlar. Ben genelde hep, e, koldan oynadığım için, PlayStation oynadığım için arkadaşlar. O yüzden bana zor geliyor, e, mouse klavyeden oynamak. Genelde yani birçoğunuz bilir arkadaşlar. E, bu benim ikinci kanalım ve bütün oyunları ben genelde koldan oynuyordum gençler. Burada görmüş olduğunuz gibi. Benim de mouse klavyeye alışmam lazım ama hiç oynamadığıma göre arkadaşlar mouse klavye cidden iyi olduğumu da düşünüyorum gençler. Şimdi burada görmüş olduğunuz şurada diğer bir şeyi seçelim. Ajan. Mesela Omen'le çok oynuyorum gençler. Şimdi Omen'in en fazla nereye kadar ışınlandığını falan bilmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bura maksimum oraya kadar ışınlanıyor arkadaşlar. Özel güçlerini falan kullanmanız gerekiyor. Şimdi hangi karakterle oynuyorsunuz mesela? Bir de kendi karakterinizi bulmanız gerekiyor. Onu da nasıl, e, yapacağınızı size anlatırım başka videoda arkadaşlar. Mesela Reis çok güzel bir karakter arkadaşlar. Ben kullanamıyorum.
Çanta yolda.
Hatta bunun bir videosunu çektim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bunun bir videosu var arkadaşlar kanalda. İzleyin. Yani adam Reis'le gençler bak.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Adam uçuyor resmen.
Çanta yolda.
Bir dakika. O kim girdi lan? Ha şimdi büyük ihtimal şimdi geldi. Ben teleporttaki biri mi girdi sanıyorum. Korktum ha. Bir tek ben varım yayında. Adam bir uçuyor gençler. Mesela bak ben buradan
Çanta yolda. Çanta yolda.
buraya kadar geldim ya. Adam oradan uçuyor. Buradan giriyor. Ta buraya kadar konuyor. Aynı öyle bir kullanıyorlar ki gençler.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Adamlar işte bu karakterlere de burada alışıyorlar gençler.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Burada karakterlerinize alışın derim. İşte önemli. Burada ultilerinize falan da alışmanız lazım arkadaşlar. Yani Poligon çok güzel bir yer gençler. Poligonu kesinlikle bir iki saat oynayın günde arkadaşlar. Eğer oyunda gelişmek istiyorsanız, çünkü cidden çok önemli bir yer burası ve burası da benim aim'imi geliştirdi zaten arkadaşlar. Ben eskiden hiç adam vuramıyordum. Cidden hiç vuramıyordum. Aim'im çok kötüydü. Hatta moralim bile bozulmuş diyordum lan ben bu oyunu bir de oynamayacağım diyordum. Oynayıp kapatıyordum arkadaşlar. Ama sağ olsun işte adamlar böyle Poligon diye bir yer getirmiş. Burada aim'iniz gelişiyor ve dediğim gibi hep aim'iniz sabit olsun. Hep kafaya basın arkadaşlar. Çünkü tek atmaya çalışın oyundan. Ne kadar güzel aim'iniz olursa zaten birincisiniz. Biraz da zeka gerekirse arkadaşlar. Yani düşünürsünüz adam nereden gelecek, şuradan buradan mı gelecek falan diye. Bu arada yaptığım bir hata daha var. Onu da söyleyeyim size direkt. Çıktığınız zaman mesela buradan çıkıyorsunuz ya. Adamlar direkt işte dediğim gibi herkesin aim'i sabit. Arkadaş böyle çıkarken çömelebilirsiniz. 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 O, o zaman adam yani ilk adam sizi görüyor zaten çıkar çıkmaz sıkacaktır arkadaşlar. O yüzden o kafayı izi aldığı için çıkıp çömelirseniz ona biraz çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama headshot yemezsiniz. Bunun tam zamanlaması var gençler. Tabi bu hertzden hertz'e de değişiyor. altmış hertz var, yüz bilmem kaç hertz var arkadaşlar. Ee, yani o adamlar sizi daha hızlı görüyor. Hemen görüyor. Yani altmış hertz oynuyorsanız o adam sizi ilk görmeniz biraz zor arkadaşlar. Ama o adam sizi eğer fazla hertz'e oynuyorsa, sizden fazla hertz'i varsa o sizi ilk önce görecektir. O yüzden gençler bunun zamanlaması önemli bir şey. Ya adam varsa öyle çömelip çıkarsanız o zaman ne oldu lan? Alo? Aga oyun gitti. Evet gençler, bilgisayar çok kısa bir kafa yedi arkadaşlar. Neden böyle oldu ben de anlamadım ama gençler bize bu verdiğim taktikleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir Valorant oyuncuysanız, oyuncusuysanız arkadaşlar bu bilgileri, taktikleri bilmeniz gerekiyor. Ne zaman çömeleceğinizi, kalkacağınızı, normal çıkacağınızı falan arkadaşlar ilerleyen zamanlarda daha da iyi anlayacaksınızdır ve yapacaksınızdır zaten. Ve bu e, çömelme olay cidden çok önemli bir şey arkadaşlar. Harbi çok önemli. Yani orada adam direkt kafayı hiza aldığı için genelde arkadaşlar adamlar direkt size kafanızdan vuramıyor. Ama bazı rakipler var, adamlar aşağı bakarak gidiyor. Size göstermiş olduğum gibi arkadaşlar bazıları alta bakıyor. O yüzden nasıl çıkmanızı cidden iyi bilmeniz gerekiyor. Onun için de arkadaşlar karşı takımı tanımanız gerekiyor. Yani düşmanlar nasıl oynuyor, nereden geliyor, nereden çıkıyor, nasıl hiza alıyor. Bunları da zaten e, o rakibe karşı oynadıkça anlarsınız arkadaşlar. Hatta gençler birçoğu kişiye, birçoğu oyuncuyu da tanıyacaksınızdır nasıl bir oyuncu olduğunu. Çünkü birçoğu kişi e, YouTuber'ları falan taklit ediyor arkadaşlar ve aynı taklidi yapıyor. Kendi taktiklerini yapmıyorlar. Yani oyunu kendi taktiğinizle oynayın arkadaşlar.
Her ustanın kendi neyi vardır derler. Kendi e, taktiği vardır arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kendi taktiklerinizi bulun, kendiniz yapın arkadaşlar. Her şeyi başkalarından kopyalamayın. Diyerek gençler videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve bildirimleri açarsanız arkadaşlar attığım her videodan bildirim gelecektir ve böylelikle videolarımı kaçırmamış olursunuz. Ve ileride daha da çok güzel taktikler vereceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle bu kadar verelim. Hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu onu görmüş olacağım arkadaşlar. Eğer daha çok isterseniz sizlere daha iyi videolar atacağım ve hangi ajanlarla daha iyi oynanır, hangi ajan en iyisi falan öyle videolarda çekeceğim arkadaşlar. Böylelikle de görmüş olacaksınız hangi, hangi ajanların daha iyi olduğunu. Diyerek videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.